Merhabalar, LaTeX derslerimize devam ediyoruz. Kitabımızın ilk bölümünü tamamlamıştık. Şimdi ikinci bölüme geçtik. İkinci bölümde LaTeX'teki dizgi sistemini ele alacağız. Öncelikle metin ve dil yapısını ve daha sonra da sayfalarla, satırlarla ilgili bazı özellikleri inceleyeceğiz. Oldukça önemli ayrıntılar var bu bölümlerde. Sırayla ele alacağız. İlk olarak metin ve dil yapısına bakalım. Şimdi LaTeX'te bir kelime işlemci olduğunu söylemiştik. LaTeX'teki bu paragrafları yazarken paragrafların boşluklarını bir sonraki paragrafa geçişi ya da paragraflar arasında denklem yazmayı hepsini farklı komutlar kullanarak yazıyoruz. Eğer herhangi bir komut kullanmadan doğrudan yazmaya başlarsak bu durumda tamamını tek bir paragraf yapabilir ya da düzensiz paragraflara dönüştürebilir. Yani mesela şöyle bir dosyamızı açalım. Burada bakın bir başlangıç yapmışız. Şu bölümde bir başlangıç yapmışız. Bu tek bir paragraf olarak incelenir. Daha sonra alt bölüm demişiz. Yine yeni bir başlangıç yapmışız. Şuraya kadar tek bir paragraf olarak görür. Bazen şu Enter ile klavyedeki Enter tuşu ile yapmış olduğumuz paragraf boşluklarını kabul eder, algılar. Bazen kabul etmez. Bu aslında derleyicinin de biraz derleyici derken bu kullanmış olduğumuz editörün de özelliğiyle alakalı bir şey. Geliştirdikçe onları algılamaya başlıyorlar. Ama biz genellikle daha düzenli, daha sistemli görünsün diye özel komutlar kullanıyoruz. Yani bir alt paragrafa geçerken, bir alt satıra geçerken, yeni bir satır başlatırken hepsinde özel bazı komutlar kullanıyoruz. Bu dokümanınızın daha sistemli ve düzenli olmasını sağlıyor ve boşlukların uyumlu olmasına izin veriyor. LaTeX'te biz yeni bir paragraf başlatmak için özel komutlar kullandığımız gibi boşluklar kullanarak da sadece Enter'la boşluklar kullanarak da bazı durumları organize edebiliyoruz. Şimdi kitabımızda bununla ilgili 3 tane örnek verilmiş. Bu örnekleri inceleyeceğiz. Birinci örneğimize bakalım. Birinci örneğimizde denklem komutundan önce veya sonra herhangi bir boşluk görmüyoruz. Denklem komutundan önce veya sonra herhangi bir boşluk yok. Dolayısıyla bu şu anlama geliyor. Sizin paragrafınız biter bitmez hemen denklem başlıyor ve akabinde de denklemden hemen sonra paragrafınız devam ediyor. Yani bu bunu bir tek cümle gibi algılıyor arkadaşlar. Şimdi ikinci örneğe bakalım. İkinci örneğimizde Buradan Kirchhoff'un akım kanunları elde edilir diyor ve cümleyi bitiriyor. Dolayısıyla bakın şurada nokta koymuş. Yeni bir paragrafa başladığı için aşağıda bir satır boşluk bırakmış. Şimdi görüntünün nasıl olacağını birlikte bakalım. Çalıştırıyorum. Bakın denklem bitti. Yeni cümle hemen bir satır altında paragraf başı olarak başladı. Şimdi o boşluğu silersek ne olur? Boşluğu silelim. Boşluğu sildiğinizde sanki bir önceki cümlenin devamı gibi olur. Bakın tekrar boşluk bırakıyorum. Gördüğünüz gibi ne yapıyor onu? Paragraf başı olarak kabul edip yeni bir paragrafa geçiyor. Üçüncü örneğimize bakalım. Üçüncü örneğimizde de bu sefer denklemden önce boşluk bırakacağız. Yani denklem nesnesinden önce boşluk bırakacağız. Önce boşluk bırakmadan çalıştırayım. Bakın çalıştırıyorum. Şimdi bu ne oldu? Denklemle paragraflar bütünleşik olduğu için bu denklemi bu paragrafın ya da o cümlenin bir devamı olarak kabul etti. Yani pek çok uygulaması vardır da şu nokta yok da sanki bu denklem de onun devamı gibi. O şekilde karşıda görünüyor. Belki çok hissedilmiyor ama öyle algılıyor. Biz oysa ID eşittir IF eksi IR denklemini yeni bir paragraf olarak başlatmak istiyoruz. Bakın Enter, şurada pardon, komut bölümüne geliyorum. Enter ile bir boşluk bırakıyorum. Şimdi oraya şu görüntü aklımızda kalsın. Tekrar çalıştırıyorum. Bakın ne oldu? Boşluk bıraktı. Yani onu yeni bir paragraf olarak algıladı. Belki şu anda çok fark edilmiyor ama özellikle çıktıda ve dikkatli bakıldığında burada boşluk olmadığını şu haliyle ve enter bıraktığımızda, enter'la bir karakter boşluk bıraktığımızda boşluk oluştuğunu gözlemleyebiliriz. O halde biz LaTeX'te paragraftan önce, paragraftan sonra, denklemden önce, denklemden sonra gibi noktalarda boşlukları nasıl bırakacağımızı bu şekilde ayarlamamız gerekiyor. Çünkü bu boşlukları belirli durumlarda farklı komutlar olarak algılayıp ona göre metnimizi organize ediyor LaTeX derleyicisi. Şimdi satır ve sayfa kesme ile ilgili komutlara başlayalım. Alt başlıklarla gidelim. Öncelikle çift yaslanmış paragraflar dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Yani paragrafın iki tarafa yaslı olmasını tabii ki anlıyoruz. Bunu LaTeX'te nasıl yapacağız? Doğrudan bu şekilde çıkar mı, çıkmaz mı? Aslında bunun çeşitli yöntemleri var. Farklı metotları var. Şimdi burada sırayla hangi komutun ne tür bir uygulaması olduğuna birlikte bakalım. Bazı özel durumlarda LaTeX'in satırı yarıda kesmesi şu komutla sağlanır. Bakın. Şimdi biz bazen bir metin yazdığımızda, mesela şu önceki dosyamıza geçelim. Bunu şurayı kesmek istiyoruz. Örneğin bu bölümde ise diye bir kısım var. Şöyle biraz daha küçülteyim burayı. Uzaklaştırayım.
Burayı kesmek istiyorum. Normalde ben bunu çalıştırdığımda, burayı çalıştırdığımda, pardon arkadaşlar. Burada bir hatayla karşılaştık. Arada böyle hatalar çıkarsa onları da ben es geçmek istemiyorum. Yani video içerisinde düzeltmek istemiyorum. Dolayısıyla hataların da nasıl düzeltildiğini ve kaynağının ne olduğunu görmenizi istiyorum. Şimdi burada biz chapter diye bir komut kullanmışız. Fakat bizim formatımız, yani class'ımız, document class'ımız proceeding. Daha önce öyle videomuzda anlatmıştık, öyle kalmış. Proceeding'in içerisinde chapter diye bir bölüm yokmuş. Section var ancak chapter yok. Chapter nerede var? Kitapta var. O zaman bunu book yapıyorum. Çalıştır diyorum. Ve o sıkıntıdan kurtuluyorum. Diğer bir yöntemi, eğer illa proceeding kullanacaksak o zaman o chapter section'a dönüştürürüz. Ve problem çözülmüş olur. Şimdi geri dönelim. Dedik ki şurada, bakın şurada bu bölümde ise kısmı paragrafın içerisinde normal bir şekilde gözüküyor. Ben bunu bir alt satıra indirmek istiyorum. O zaman şöyle iki tane ters slash kullanıyorum ve çalıştır dediğimde bakın onu bir alt paragrafa indiriyor. Birinci yöntemimiz bu. Bir diğeri newline. Newline da o kısmından sonrasını yeni bir sayfadan başlatıyor. Yeni bir satırdan başlatıyor. Zaten anlamı da o. Yeni satır demek. Çalıştırıyorum yine. Yine bakın aynı işlevi gördü. Yani ikisi de aynı işlevi gördü. Devam edelim. Yeni bir paragraf açmadan satır başı yapıyor. Eğer iki tane ters slash yıldız eklersek o zaman zorunlu kesilen satırdan hemen sonra sayfanın kesilmesini önlüyor. Yani şöyle mesela şuraya onu ekleyelim. Yani zorunlu olarak bu satırı kestiğinizi düşünün. Bu sayfada eğer bir şu an oluşmuyor ama sayfada bir kesilme oluşursa bunu önlüyor arkadaşlar. Çok yoğun kullandığım bir komut değil ama diğer ikisini yoğun bir şekilde kullanıyorum. Peki şimdi ben diyorum ki şuradan itibaren yeni bir sayfadan başlasın. Mesela şunları silelim. Şu yazıyı da sileyim. Diyorum ki belirsiz integral alt başlığı yeni bir sayfadan başlasın. O zaman şu komutu kullanıyorum. Newpage. Yani yeni sayfaya geç anlamına geliyor. Çalıştırıyorum. Bakın ne yaptı? Belirsiz integrali yeni bir sayfadan başlattı. Benzer şekilde line break, non-line break, page break, non-page break komutları da sırasıyla satır kes, satır kesme, sayfa kes ve sayfa kesme komutları olup yazarın bu kesimleri daha ince yapabilmesini sağlar. Burada n parametresi de 0 ile 4 arasında bir sayıdır. N sayısı 4'ten küçük seçilirse, şöyle yaklaştırayım birlikte okuyalım. N sayısı 4'ten küçük seçilirse sonuç kötü olduğunda LaTeX'in sizin istediğinizi göz ardı etmesine izin verir diyor. Yani 4'ten küçük seçersek sizin isteğinizi engelleyebilir diyor arkadaşlar. Bunlar da yine çok yoğun kullandığımız komutlar değil arkadaşlar. LaTeX daima mümkün olan en iyi yerde satırı kesmeye çalışır. Kendi yüksek standardına ulaşan bir kesim yeri bulamazsa o satırın sağda dışarı fırlamasına yol açar. Bunları da özellikle makale yazarken yaşayacaksınız. Mesela metnin içerisine bir matematik denklemi yazdığınızda denklemi bazen parçalayamaz. Şu şekilde sayfanın devamına böyle sayfanın sağ tarafına doğru şöyle işaretleyerek göstereyim. Yani sizin bakarsınız makalenizde şurada taşmalar var. İşte bunun nedeni LaTeX'in onu bölememesi durumudur. Bu durumda overfull hbox mesajı ile bir şikayet öyle çevrilmiş. Yani bir hata verir. Bu bir hata ama çalışmasını engelleyen bir hata değil. Çalışır fakat aşağıda yazar. Burada overfull hbox sıkıntısı var diye. Artık siz düzeltebilirsiniz, düzeltmeyebilirsiniz ama sonuçta dosyanızı derlemeye devam eder. LaTeX'in kendi standartlarını düşünmesini istiyorsanız sloppy komutunu verebilirsiniz. Yani böylelikle kendisinin o sıkı, size sıkı gelen standartlarını gevşetebilir. Böylece kelimeler arasındaki boşlukları daha da artırarak satırın sağa fırlamasını önler. Bu durumda kullanıcıyı underfull hbox mesajıyla uyarır. Yine bunlar da arkadaşlar derlemeniz yapılır. Dosyanız derlenir ama aşağıda şurada bakın şu yorum bölümünde mesela burada benim şu anki derlememde herhangi bir hata vermiyor. Ama sizin burada anlatıldığı gibi yaptığınız durumlar varsa o zaman burada derleme devam eder fakat aşağıda overfull hbox ya da underfull hbox şeklinde mesajlar verir. Bunun arasında hata mesajıdır ama sizin dosyanızın derlenmesini engellemez. Böyle durumlarda görünüm pek iyi olmayabilir. Fussy titiz komutu verirseniz o zaman LaTeX varsayılan davranışına geri döner arkadaşlar. Yani eğer siz çok formal bir doküman hazırlamıyorsanız ve bu tarz sıkıntılarla da karşılaşmak istemiyorsanız Sloppy ile dosyanızı, dokümanınızı gevşetebilir. LaTeX kurallarını daha esnek hale getirebilirsiniz. Devam edelim. Bir diğer konu heceleme. Biliyorsunuz heceleme de bizim için önemli bir konu. Çünkü yanlış bölerse kelimeleri o zaman makale veya kitap veya tezde sıkıntılarla karşılaşabiliriz. Biz bu bölmeleri, yanlış bölmeleri bazen kendimiz manuel olarak engellemeye çalışıyoruz. Mesela ben karşılaşıyorum. Bazen yazarların isimlerini bölüyor. İşte diyelim ki Einstein yazıyorsunuz, ikiye bölüyor. Yani sığmıyor, devamında bölüyor. İşte bunları ayarlamak için de tabii ki dil özelliklerini kullanması gerekiyor. Devam edelim. LaTeX gerekli gördüğü yerlerde kelimeleri hecelere böler. Hecelemekte kullandığı kuralların doğru sonuç vermediği kelimelerde ona yardımcı olmak için şu komutu kullanabiliriz. Yani ters slash high Hyphenation komutu ile bu kelimenin hangi kelimelerin bölünüp bölünmeyeceğini buradan ne yapabiliyoruz? Ayarlayabiliyoruz. Nation Fortran inceleme diye bir komut verdiğimizde hecelere bölme işlemini inceleme kelimesini gösterilen yerlerde bölme izin verirken Fortran, Fortran ve Fortran yani büyük küçük harflerle yazma şeklindeki hallerini bölmeden dizmeye zorlar. Yani bunları bölme diyorsunuz. İşte hani ben dedim ya Einstein yazdık böldü. Bunu bu şekilde Einstein'ı bölme derseniz o kelimeyi bölmeden devam ediyor. Bunun dışında özel harfler ve sembollere izin verilmiyor. Eğer metin içerisinde bir kelime arasında şu komutu verirsek bu komut o kelimenin sadece bölünebileceği yerleri gösteriyor. Bu komutu özellikle aksanlı harflerde kullanışlıdır. Çünkü LaTeX aksanlı kelimeleri nasıl heceleyeceğini bilmez arkadaşlar. Mesela şöyle bir şey yazılmış. Bakın siz de Slovakyalaştırılamadıklarımızdansınız diye bir uzun bir ifade görüyorsunuz. Bunu biz şu şekilde yazmak istediğimizde mesela şuraya yazalım. Çalıştır dediğimizde bakın ne yaptı? Ona göre uygun bir şekilde böldü. Tamam mı? Uygun bir şekilde, çünkü biz nereden bölebileceğini ona söyledik. Hangi kısımlardan bölebileceğini söyledik. Sığdırabildiğini sığdırdı. Devamını böldü arkadaşlar. Şuradan görebiliyorsunuz. Bakın burada Slovakyalılaş diyor. Ondan sonra bölüyor. Yani bunu kısaca eğer LaTeX'in kendi iç kısmında içeriğinde yoksa biz ayarlayabiliyoruz. Birçok kelimeyi birlikte aynı anda satırda tutmak için de şu komutu kullanıyoruz. Yani burada metin içerisindeki kelimeler her durumda birleşik kalıyor. Mesela bir telefon numarası yazacaksanız bunu bölmez. Bu mbox komutunu kullanırsanız. Bu komutu kullanırken mesela şurada bu komutu kullanırken şöyle bir cümlemiz var. Cümleyi aldığımızda bakın bu cümleyi alalım. Yine mesela şuraya yapıştıralım. Çalıştır dediğimizde bakın gördüğünüz gibi şu tarafta uzattı. Yani dokümanın yapısına aykırı davrandı. Çünkü biz onu bölmemesini istedik. Dedi ki bunları ayırma birbirinden, tek bir şeyde yaz. Birlikte yaz. Nasıl çalıştığında bakın şuradan görüyoruz. Mbox ya da oradan bakalım. Mbox diyoruz ve parantez içerisine bölünmesini istemediğimiz cümleyi yazıyoruz. İşte diyelim ki bir yer adı ya da bir kural adı yazacaksınız. O kural adının bölünmesini istemiyorsunuz. Bunu kullanabilirsiniz. Buradaki emphasis komutu da onu vurgulayarak yazıyor. Yani vurgulanmış bir şekilde yazıyor. Fbox komutu da mbox komutuyla aynı işi yapar fakat metini çerçeve içerisine alır. Yani oradaki m'yi f yaparsak çalıştıralım.
Bakın bu şekilde metni ne yaptı? Çerçeve içerisine aldı. Ha, bunu böyle görünmesin. Ben bunu işte ortada görünsün derseniz bakın şu şekilde çift ters slash kullanarak o yazıyı böyle ortaya da alabilirsiniz. Daha iyi görünmesi için de bazı başka komutlar var. Onları da ilerleyen kısımlarda karşılaştıkça söyleriz. Bazı kelimeler hazır bir şekilde verilebiliyor. Mesela bugünün komutunu, bugünün tarihini atmak isterseniz ters slash today yazdığınızda o günün komutunu atar. Deneyelim hemen. Ters slash today diyorum. Çalıştır diyorum. Bakın bugünün tarihini buraya attı. Hani bunu buraya koyduktan sonra hangi gün derlediyseniz dokümanınızı o günün tarihini atar otomatik olarak. Text yazdığımızda da latex'i yazar. Bakın onu da deneyelim. Şu şekilde küçük olacak. Ortadaki harf küçük olacak. Dikkat ederseniz ben büyük yazdığımda kırmızıya çevirdi. Bu genelde tanımadığı komutları bu şekilde kırmızıya çevirir. Onun da buradan bilgisini vermiş olalım. Bakın ne yaptı? Oraya text yazdı. Yani latex'in kendi yazılış şeklini yazmış oldu. Çünkü o E'yi aşağıya indirmek için başka şeyler yapmak gerekiyor. Onları yapmaya gerek kalmadı. Diğer komutlar da benzer şekilde kullanılabilir. Bu videoyu burada bırakalım. Bir sonraki videomuzda da özel karakterler ve sembollerle devam edelim.